Bugün yapmış olduğu basın toplantısını katılımınızdan dolayı şahsım ve yönetimim adına teşekkür ederim. Kıymetli basın mensupları, sık sık soruyordunuz, miting ne zaman yapacaksınız, Genel Başkan ne zaman gelecek diye. Bu basın toplantımızın ana gündemi on Mayıs iki bin on beş Pazar günü Aydın'da yapacak olduğumuz Genel Başkanımızın da katılımıyla mitingimizle ilgilidir. Tabii Genel Başkanımız başka illere de gidecek olduğu için bu bir takvim şeyi de oluyor. Sizler sık sık sordunuz ne zaman gelecek, ne zaman gelecek diye. Bizler cevap veremedik. O takvim gerçekleştiği için Allah'tan mani olmazsa Pazar günü ne tak, e, takip eden on Mayıs günü burada bir miting düzenleyeceğiz. Bu mitingimize Genel Başkanımız İzmir'den buraya gelecek. Çünkü bir gün önce İzmir'e gelecek. Saat on bir buçuk on iki sularında başlayacağımızı tahmin ediyoruz mitingi. Çünkü Genel Başkanımız buradan Denizli'de geçecek. Denizli'de miting var aynı zamanda. Bu mitingle ilgili zaten ilçe başkanlarımızı çağırmamızın sebebi sizlerle görüş alışverişini yaptıktan sonra, sorularınızı cevapladıktan sonra biz mitingle ilgili çalışmamızı ilçe başkanlarımıza devam edeceğiz. Bu konuyla ilgili bize sormak istediğiniz bir soru varsa sorularınızı cevap veririz. Ama şunu da söyleyeyim, ee, sizleri biraz yorduk. Ama ben kongre öncesinde de söyledim. Daha sonraki özel görüşmelerimizde söylemiştim. Milliyetçi Hareket Partisi'nin faaliyetlerini takip ederken yorulacaksınız demiştik. Sizleri biraz yorduysak affola. Ama bu da bizim çalışma tempomuz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin aday arkadaşlarının, yönetim kurulu arkadaşlarımızın, ilçe teşkilatları arkadaşlarımızın çalışmasıdır. İtimat buyurun, pazar günü, şey, pazartesi günü Didim'deydik. İşte ilçe başkanı Sayın Levent İlter, sivil toplum örgütleriyle orada bir program yaptı. Yedi aday arkadaşımızla beraber onları ziyaret etti. Dün de Kuşadası ilçe başkanımız, işte o da kendisi de burada bir program yaptı. Söke ilçe başkanımız sabahtan bir program yaptı. Nazilli ilçe başkanımız Kürşat Bey şeyde Nazilli'de bir program yaptı. Artık yavaş yavaş tam sahaya inmek mecburiyetindeyiz. Sivil toplum örgütlerine uğramak, onların fikirlerini, düşüncelerini, adaylarımız kendi projelerini anlatmak mecburiyetinde. O açıdan Ee, yok, çok yoğun bir tempoyla bu çalışma devam ediyor. Eğer bu konuda sizlerle iletişim eksikliğine giriyorsak affola. Ama bunu da yapmak mecburiyetindeyiz. Zaten ileriki günlerde daha da dağılacağız. Üç adayımız oraya gidecek, dört adayımız oraya gidecek, iki adayımız buraya gidecek. Tüm ilçelerle faaliyet halinde, organize halindeyiz. O açıdan biz tam saha prese başlamadan bunun altyapısını oluşturduk, oluşturuyoruz. Ses düzeni araçlarımız başladı. Seçim bürolarımızı açıyoruz. Daha açmadık da süslüyoruz, tuttuk. Zaten seçim bürolarımızı açarken mutlaka sizleri de davet ederiz. Seçim bürolarının faaliyetlerini de o seçim bürosunu işte şu mahallede açarken veyahut da şu ilçede açarken mutlaka haberiniz olur. O seçim bürolarının açılışını da hep beraber yaparız. Bu konuyla ilgili benim söyleyeceklerim bunlar. Sizlerin başka soruları varsa biz sorularınızı alalım.
Başkanım sadece Efeler'de miting yapıp Genel Başkan Denizli'ye mi gidecek? İlçe ziyaretleri olacak mı?
Yok, yok. Sadece Aydın'ın merkezde miting, miting sonrasında Genel Başkanımız Denizli'ne intikal edecek.
Hı hı.
Ha, program değişebilir, Muğla'da olabilir.
Hı hı.
Bir şey diyemeyiz ama şu andaki plan ve program Denizli.
Ne kadarlık bir katılım bekliyorsunuz? Seçimlere kısa bir süre kaldı. Yani mitingde kaç, evet, yani, e, ilçelere ziyaretler yapıyorsunuz.
Mitingle ilgili mi?
Sizde oluşan izlenim nedir? Yani nasıl bir tablo sunacaksınız Aydınlılara mitingde?
Miting zaten e, Genel Başkanımızın katılımıyla tüm ilçedeki arkadaşlarımız ve Aydın'daki tüm halkımız davetlidir. Aydın'da yaşayan herkes. Bunun anonsunu da yapacağız zaten. Ama ben inanıyorum ki çok kalabalık ve muhteşem bir miting olacağını tahmin ediyorum. Ee, inancım da bu. Gidip gelmiş olduğumuz ilçelerdeki hüsnü kabul görüyoruz. Hangi sivil toplum örgütüne ziyaret etsek hep beraber gidiyoruz aday arkadaşlarımızla beraber. Ve orada bırakmak istemiyorlar. Yani ee, biz gitmiş olduğumuz her tarafta bir hüsnü kabul görüyoruz. Ama bu bizim için yeterli mi değil. Seçim öncesinde de söyledik. Çalmadık kapı, sıkmadık yer bırakmayacağız. Dağda da olsa, ovada da olsa, bayırda da olsa. Yalnız biz pazartesi, salı değil, cumartesi, pazar da faaliyetlerimiz devam etti. Sünnetlere katıldık, işte Kuyucak ilçemizin tertip ettiği bir Keşkek şeyi vardı, ona katıldık. Çine'ye katıldık.
Asker eğlencesi.
Asker eğlencesine katıldık. Yusuf Bey'in, Buharkent ilçe başkanımızın. Yani e, gece saat on bir on ikiden önce eve giremiyoruz. Yalnız ben değil, aday arkadaşlarımızla beraber. Biz bir bütün olduğumuzu Aydın'a ilan ettik ve bunu da gösteriyoruz.
Seçim beyannamesi ne zaman?
üç Mayıs'ta Pazar günü Genel Merkezimiz Ankara'da seçim beyannamemizi açıklayacak. O seçim beyannamesini de sizler de zaten takip edeceksiniz. İnternet üzerinden de alırsınız. Zaten bizim e, aday arkadaşlarımızın konuşmaları da bizlerin şeyleri de seçim beyannamemizle ilgili. Ama ben size bir şey söyleyeyim. E, Sayın Genel Başkanımızın salı günkü yapmış olduğu e, grup toplantılarında şöyle bir dikkatli bakarsanız esnafla ilgili konuşmalar yapmıştır. Emekliyle ilgili konuşmalar yapmıştır. İşçilerle ilgili konuşmalar yapmıştır. İç güvenlikle ilgili konuşmalar yapmıştır. Zaten bunları bir topladığınız zaman bu bizim seçim beyannamemiz değil. Zaten o işaretleri vermiştir Sayın Genel Başkan. Her salı grup toplantısında mutlaka bir konu işlemiştir. Dikkatli bir baktığınız zaman bunların ana başlıkları ilgili seçim beyannamesinin daha geniş kapsamlı olduğunu.
Başkanım ben bir soru sorayım. Başkanım, diğer partilerin adaylarına baktığımızda e, Milliyetçi Hareket Partisi olarak genel seçimlerde e, yüzde kaç oy alacağınızı düşünüyorsunuz abi?
Biz birinci, birinci parti olacağız.
Oy oranı.
Aydın'da birinci parti olacağız. Bizim hedefimiz birincilik. Birinci parti olmak için zaten uğraşıyoruz, koşturuyoruz.
Parti ile M H P.
Benim Kuyucak İlçe Teşkilatı'nda, Kuyucaklı ilçesinde birinci parti olmak istiyor. Buharkent'teki ilçe başkanında Aydın'da biz. Yani bizim için çok büyük sürpriz değil bu. Belki başkaları için sürpriz olabilir.
Birinci parti olmak sizin için sürpriz değil.
Değil tabii, değil mi? Vallahi şükür olsun bir tane ithal adayımız yok bizim. Hepsi yerli. Aydın. Sizler daha iyi biliyorsunuz. O açıdan e, şartlar, çalışma, e, insanları da kişilerden, vatandaşlardan almış olduğumuz elektrik, o az önce söylediğim sivil toplum örgütlerindeki hüsnü kabuller, bunlar birer işaret olarak geliyor.
Biz buradan tutmuyoruz. Buradan tutmuyoruz. Biz buradan tutuyoruz. Alabildiğimiz kadar alacağız.
Seçmene bir çağrınız var mı başkanım?
Efendim?
Seçmene bir çağrınız var mı?
Seçmene bizi izlemeye devam etsin. Seçmen takılsın bize, hayatını yaşasın. Yani e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin fikirleri, zikirleri, düşünceleri, e, ekonomik konulardaki, iç güvenlik konudaki e, şeyleri hep vatandaş tarafından kabul görmüş. Bugün görüyorsunuz iktidardaki, ben onları eleştirmek istemiyorum. Onları konuşmaya da gerek yok. Biz kendimize bakacağız. Diğer başka siyasi partilerin adayları, işte efendim yaptıkları bizim için değil. Biz kendimiz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz? Onlar ne yaptıklarını zaten iktidar ne yaptığını vatandaş biliyor, görüyor. Ama basın yoluyla izliyor. Ama görsel olarak şeyden izliyor, televizyonda. O açıdan bir sıkıntımız yok yani. Onu çok e, açık yüreklilikle söyleyebilirim. İşte dün Söke'deydik. Söke'de Borsa'da Bülent Başkanımıza verdi. Bırakmak istemiyorlar. Yani Kuşadası'nda da dört tane sivil toplum örgütünü gezdik. TÜRSAB'tan tutun, Esnaf Odası'na, Ticaret Odası'na kadar. Ve şunu da söylüyor bizim e, şeyimiz, e, gitmiş olduğumuz dernek. Biz bu birlik ve beraberliği başka yerde göremiyoruz diyorlar. Sorusu olan varsa arkadaşlarımızın sorusunu alalım. Yoksa biz mitingle ilgili e, ilçe başkanı arkadaşlarımızla beraber burada onun stratejik e, planlamasını nasıl bir katılımla şey yapalım. İlçedeki arkadaşlarımızla onları konuşacağız.
Peki başkan, e, genel başkana bir sürpriziniz olacak mı mesela? E, Başbakan geldiğinde ona Efe kıyafeti falan giydirmeyi düşünmüştü AK Partiler. Sizin bu yönde veya başka bir anlamda bir çalışmanız olacak mı?
Aydın e, Efeler Diyarı.
Nasıl karşılayacaksınız yani?
Efeler Diyarı. E, Aydın'da o Efelerin giymiş olduğu fesi daha önce de yaptık biz. Yine de yaparız. Sorun değil. Mutlaka bir şeyimiz olur yani.
Bir sürpriziniz olacak.
Mutlaka olur. Bu memleketin dağından yağ, ovasından bal aktığına göre bu memleketin Efeler Diyarı da zeybek gibi karşılar yani. Zaten Genel Başkanımız da e, Türkmen Bey ya. Şey değil mi? Efendim?
Eğer soru soran arkadaşımız yoksa e, biz sizleri buraya kadar çağırdık. Teşekkür